Çapraz gidiyorum kalksın diye.
Kardeşim götünde destek vereceğim ben sana.
Verme verme. Hadi İbo devam et. İbo hızımı kesme vallahi istop eder araba. Amına kodumun tırı ya.
Çok yaklaşmayın da çok mesafe bırakmayın da. Konvoy yapmayı biliyorsunuz herhalde ama.
Oğuzhan çıkamıyor yine.
Mesela Oğuzhan bekletecek her türlü.
Kanka tır 10'a atıyor direkt. Geri zekalı orospu çocuğu. 28'e giderken 10'a atıyor vitesi.
Full bayır çıkacağız amına koyayım.
<laughs>
11'de şu an 31'le gidiyorum.
O İbo, Oğuzhan'ı en öne atsana.
<laughs> Ben önüne alırsam
Geçsin.
Seco bas, Seco bas.
olmuyor.
Sece sen bas bari.
Basıyorum basıyorum. Abi Oğuz yüzünden basamadım ki az önce.
Oğuzhan geç öne.
İbo yürü İbo.
Geçsene öne.
Buna koyayım senin ben ya.
Geçeyim mi? Eyvah.
Geçmiyorsun da.
Ben
Ne o?
Sece yüzünden o.
geçiyorum.
Kaldır.
Ben geçiyorum. Geçiyorum. Geçiyorum.
Dur ya amına koyayım.
Dur.
Ben durursam kalkamam bir daha ya.
Ya ne yapıyorsunuz oğlum?
Abi geçmeyin dedik ya.
Sizin ben beyninizi sikeyim ya. İki tane
Ya Seco
Geçmeyin.
Akpınarlı
sen niye kafa atıyorsun?
Ya kanka geç ya.
yapacağınız işi.
Geç ya. Kanka stop ettim diyorsun amına koyayım ne bileyim.
<laughs> Ya salak mısınız?
Oğuzhan niye solluyorsun?
Oğuzhan niye soldan dönüyorsun?
Lan İbo dedi ya önüme geç diye.
Ya sen nereye geçiyorsun?
Sece sen niye soldan gidiyorsun?
O da geçecekmiş öne. Kalkamıyor ya bunlar.
Lan bana geç dediniz ondan geçtim amına koyayım. Ben devam ediyorum.
Geç Seco, geç Seco, geç.
Allah'tan adamlar yol veriyor.
Seco geç beni de ama.
Verecek.
Seco geç beni de.
Oğlum hadi la.
Ben de mi geçeyim?
Hay ap.
Ege böyle gidecek bu yol böyle.
Seco. Ya gidiyorum ben amına koyayım ya.
Beraber gaz kesmiyorum kalkmıyor araba.
<laughs> Ege
Abi bu nasıl yapay zeka? Arabayı niye 11 ile kaldırıyor?
Kanka Mertlerin naş yüzü bu amına koyayım.
Harbiden amına koyayım.
Ay.
daha ileride virajlar gelmedi bile daha.
He ya. Daha iyi günlerimiz.
Allah'tan aşağı doğru herhalde onlar da. Ama
Beyler polis geliyor.
Manzara da iyiymiş ha.
manzara çok güzel.
La kardeş
Değil ama.
Aşağı düşen olacak mı lan acaba?
Yarışalım mı?
şurada bir <laughs> düşen ya amına koyayım uçurumdan mı atlayacağız?
<laughs>
Beyler bende kamp sandalyesi var.
Bende direkt yatak var.
Karampole yuvarlanacak.
Ananı sik.
Oha rampaya bak. Sen ne ara gittin olsan oraya?
Ananı sik.
Olsa olsa kalkamayacak.
Gitmiyor.
Kalkamayacak orada.
Ya böyle yapay zeka sikim 11 ile gidiyor şu an vites olarak.
Ya sen niye 16 vites kullanıyorsun?
Hayır düşürüyorum. Düşürüyorum otomatik kaldırıyor. E daha hızlı gösteriyor. Ne bileyim yokuş kalkışı daha iyi falan diyor güya.
Lan o yokuşta gidişi, kalkışı değil. O ağır tonaj.
Oğlum gitmiyor ki kalkmıyor ki gitmiyor.
Dön.
Seco ne yapıyorsun amına koyayım?
Aga, aga hiç mi viraj dönmediniz ya?
Dönmedi dönmedi.
Niye soldan dönüyorsunuz virajı?
Hay.
Ama go kart artistik yap.
<laughs>
Oğuzhan fark attı, inanılmaz ya.
Seco ağır varsın amına koyayım. Hadi be.
Çocuk gerçekten ağır aynı yükü taşıyoruz ama
La gitti. Gittiği kadar gidiyor işte.
Beyler çok garip bir viraj var ileride.
Oğuzhan yavaşla lan bizimkiler gelsin.
virajları azıcık düzgün dönebilir miyiz? Soldan dönüyoruz virajı amına koyayım.
Oğuzhan yavaşla bizimkiler gelsin.
Ne fark eder oğlum, dönüyoruz mu dönüyoruz ya.
Ben işi ciddiye alıp şeridimden gitmeye çalışıyorum amına koyayım.
Oğlum ben de şeridinden gidiyorum da
Ya onu ben.
Ha, ben normal
çocuğu yavaşlamana gerek yok o kadar.
İbo hızlı sabit
sanki
Şeridim dediğin sol şerit mi amına koyayım?
bekliyorum.
heh, heh, şöyle döneyim ya amına koyayım.
Amına koyayım yarış çizgisini takip ediyor. F1 sanıyor ki burayı. Bak ya dönüşe bak amına koyduğum.
Yok yok, olmadı olmadı.
Dönemedi. Dönemedi gene.
Ya sen geç bir arkama bakayım.
Beyler sağda Lamborghini var.
Ne?
Sağda Lamborghini var.
Araba geliyor.
Ne? Bu mu?
Amına koyayım panjur.
Bu mu Lamborghini amına?
Siktir git.
Lan turuncu Lamborghini var sağda.
Ha ha.
Kanka mavi bir şey var. Lambo değil lan o.
Az mı Kirkenes? Yeşil oğlum bu.
Oğlum oturma yerleri var la.
Oğuzhan seni renk kör ağzına sıçayım.
Ben de turuncu amına koydum.
Ben de gri amına koyayım.
Yeşil olarak.
Gri mavi. Ege ne yapıyorsun Ege?
Kanka ne bileyim ya.
Ya soldan geçme. Aga trolleme ya. Şu yol düzgün gidelim.
Ha öyle gidiyoruz. Ananız ki motor arızası çaktı.
Nasıl gideceğiz Ege başka?
Normal dönsenize şu yolları, soldan dönüyorsunuz ama.
Sollamayalım dedik ya amına.
Adama bak basmış gitmiş. Adama yol verdik diye yüz verdik buna fazla.
Adam yavaş gidiyor çünkü. Az mı Kirkenes gittik beyba?
<laughs> Direkt istop'a bastı amına koyayım. <laughs>
Yok lan map'ten işareti kaldırdım.
Lan gidecek zaten işaret.
Kanka, otomatik gidiyordu.
İttirsenize beni. Bana bir tane vurun.
İyi bu.
Yok.
<laughs> Vurma lan vurma, şaka yaptım. Aşağı düşerim valla. Oğlum manzara çok iyi ya.
Evet.
Beyler fotoğraf yerinde duracağız.
Ya amına koyayım panjur.
Fotoğraf çekeceğiz.
Daha devam ama çok var oraya.
Yukarıda bayraklar var. Türk bayrağı var mı orada?
Ne arar ama?
Ne demek ne arar?
Var galiba.
Kardeşim süper güçüz biz. Bizim bayrak direkt burası amına koyayım. Bayrağı
Yok.
Var mı lan harbi?
asmalarına gerek yok.
Yok yok.
Ya arar. Hungary var, Denmark var, Spain var, Portugal var, Finland var, Switzerland var.
Biraz daha gitmezseniz sıkıntı yaşayacağız.
Başka? Germany var, Sweden var, Russia var, Çeski var, Frans var, Poland var.
Amına koyayım, sollamak yok diyoruz. Skyline'a bak ne yapıyor?
Adam durdu amına koyayım, ne yapayım?
Ege yüzünden durdum ama.
Yani ben de İbo yüzünden duruyorum amına.
Burada mı fotoğraf çekeceğiz?
Fotoğraf yeri var.
Daha var, daha var.
Daha var. Öndeki yer.
Ha.
Map açık değil mi sizde? <laughs> Amına koyayım, siz neye göre yol gidiyorsunuz ya? Map'te gözüküyor.
Oğlum burası gözüküyor lan bana fotoğraf yeri. Ha bu şey kameraymış.
Daha ileride.
Ne kamerası lan?
Aynen.
Oy ay.
Nasıl
Burada da
Olsan orada duracaksın.
gireceğiz oğlum buraya?
burada incelemek için durabiliyoruz bu arada.
Fotoğraf için.
Ne yapıyoruz burada şimdi?
Duracaksanız inceliyorsun kanka, etrafı gösteriyorsun.
Nasıl gösteriyor? Neye basıyorum onu söyle.
Lan orada şey var.
Arabadan iniyorsun olsan yürüyorsun şurada içeriye giriyorsun.
Aha amına koyayım onu soruyorum lan.
Siktir.
<laughs> Ne yapacağım, aşağı mı ineceğim sanki?
Harbi mi la?
Evet arabadan in.
Nasıl inecek amına koyayım?
F'ye bas.
Adam inandı bir de ya.
Ya İbo'ya.
Ya arabada inmeyeceksen bas git amına koyayım hadi.
<laughs>
Abi bunun olayı ne? Ben anlamamış değilim yani.
Fotoğraf çekeceğiniz mi?
Nasıl çekelim?
Ben çektim bir tane arkadan.
Dur ben önden alayım bir tane.
Oğlum şu şey var bak, kamera vardı ya, kameraya bakmamız lazımdı aslında. O etrafı gösteriyordu ama.
Evet. Hadi dön.
Salsanıza aynı dön dön dön.
Dur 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 dur. Sizi bir çekeyim dur.
Hayır dönün.
Sizi bir çekeyim dur bir.
Nereye döneceğiz buradan amına koyayım?
Önce işte aşağı.
Geri gelme. Ya Ege.
Aşağı döneceğim geri.
Ege kafanı sikeyim Ege.
Buradan aşağı dönemeyiz ama.
Geri gelme diyorum ya.
Döneriz. Bak şimdi ben nasıl döneceğim. Çektin mi Oğuzhan?
Çek.
Dur dur.
Ben döndüm.
Buradan biz niye aşağı dönüyoruz?
Ne bileyim ben amına koyayım.
Hayır bak.
Şu kamera şeyine bakacağım.
Ya.
Selim selamünaleyküm. Adını sikeyim. Aa, Selim bana orada yol vermezsen ben nane yerim şu an. Ya dur gerizekalı ne yapıyorsun?
Flash burada.
Sana imkanı yok yol vermeme.
Abi arkadaki yaptığın sarıyı bir bak. U atışlara bak ya. Dur bunu çekeceğim.
Lan sıkıştım ben.
Allah cezanızı versin ya. Bekle bekle.
Arkadaşlar benim bir göte vurun ya.
Bekle bunu çekeceğim ya. Yalvarırım bekleyin ya.
Bana bir şey oldu.
Dur dur.
Oğlum bu açacak yer yok, ne yapalım amına koyayım?
Oğlum ben U atabildim orada, siz niye atamıyorsunuz ya?
Ben attım arkadaşlar.
Kanka bizim açı daha dar.
Şöyle bak.
Ben attım. Ben attım sikerim.
Hadi.
Ama Egemen sıkıştı buraya.
Dur dur halledeceğim.
Vurayım mı?
Sadece usta şoförler atar.
<laughs> İbo götüme bakma lan.
Hadi ananı sikeyim.
Ne Oğuzhan?
Götüme bakma dur. Hadi itiyorum hadi.
Mis kokuyor mis.
Eyvallah eyvallah. İşime gerçekten çok yaradı şu an. Ah, bir daha bir daha bir daha.
Bak Allah kahretsin, dönüşe bak. Enes.
Eyvallah.
Dur İbo gel hadi bak.
Kurtardık kurtardık.
Amına koyayım böyle bir rota var ya.
Devam Oğuzhan.
Anası sikili tırımı vura vura.
<laughs>
Lan dur, tır geri geri gidiyormuş.
Ana ne avradını manzaraya bak be. Sikim kapmayız.
O şeye girin noktaya. Çarpıyor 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 burada.
Ben kaza yaptım ama.
<laughs> Ne oldu lan bu ya?
<laughs>
Kanka
Seyir noktası.
İbo ne oluyor?
Enter'a bastım.
Dorse girdi ya.
Oba.
Oğlum manzara çok güzel lan.
Oy İbo gel yanaş.
Oğlum nasıl giriyorsunuz lan? Ben giremedim.
İbo seni izliyoruz şu an.
O Oğuzhan'ın orada.
Ha açtım. Ay ara sahne falan ya. Grossglockner. Benim araba gözükmüyor.
Oğlum şu restoranı satın alsak ya.
Oğuzhan sikmişsin ya.
Biz de girsek ya birader.
Ne?
Nereye?
Blip'e ben de gireyim ha.
Dur bitsin çıkacağım.
Gireceğim ben de.
Tırlara bak, dağın tepesinde bir beyaz bir yeşil.
Buradan köşeden alabilirim diye düşünüyorum herhalde.
Göle bak.
Dokandırdı.
Hemen çıktım.
Vay be, vay be.
Aha girebildim ben de.
Bir de dursanız.
Ara sahne veriyor lan.
Oğlum kırmızı.
Evet ara sahne veriyor.
Ben nasıl çıkacağım buradan? <laughs>
<laughs> Duracağım, bekleyeceğim.
Orada kaza olacak hop. <laughs>
Ya oğlum öne bakıyordum vurmayayım diye.
Ya aynı kontrol yapsana.
Öne bakıyordum öne.
Oğlum screenshot neyle alıyordu ya bu?
F12.
Öne sürüyor.
Tamam.
Herkes başka bir şey söylüyor. Kafanız.
Telefon oluyor bende.
Ben de F12 alıyorum.
Yavaş gel. Amına koyayım.
Dur lan park ediyorum ama.
Bir sesler var mı burada?
Ne sesi?
Gene oyun sesi.
Ulan.
Ben niye sesler? Ha şimdi.
Ya Egemen o nasıl bir dönüş? Nereye dönüyoruz biz?
Park ediyorum kanka.
İbo çıktı artık geçecek lan.
Bir bıçak basın. Bir arkandayım. Ege şu an.
Vazgeçtim ananı sikerim ya.
Ne yaptın lan?
Yok ettin manzarayı.
Ege, Ege mal mısın Ege?
Amına sikeyim seni. Çık şuradan ya. Bir fotoğraf çekemedim senin yüzünden. Amcık önümü kapattı ya bir de.
<laughs> Karanlık.
Çıksana oğlum.
Ara sahneye girdim.
Allah.
Çık bir çık.
Ara sahneye girdim. Çıkamıyorum.
Beyler iyiyim beyler. Sıkıntı yok.
Ege salağa dur dur.
Ya çık şuradan.
Senin arkadan az önce Ege kıpırdama.
Bir tane fotoğraf çekeceğim. Çekemedim ya.
Ege kıpırdama.
Dur.
Seni çok az.
Kıpırdayamıyorum zaten. Kıpırdamadım amına koyayım.
Ben vuramam
Ya mekan çok iyi.
Mekan ciciş.
artık Ege'yi.
Böyle yerlere gidelim ya.
Sabit dur.
Hedef olsun biraz.
Adam amına koyayım alarm takmış. Orospu arabanın arasını siktir alarm ne ya? Aha indim lan.
Böyle böyle.
Lan yavaş nereye indin? Amına koydum.
Ben bir çıkabilir miyim?
Aa, nasıl çıkacaksın? Dur ama ne yaptın bana?
Dur geri gelme dur.
Çıkartık önümden.
Dur.
Ya Egemen.
Tamam ben şimdi.
Ne yaptınız oğlum?
Ah.
Birbirinizin üstüne çıkmışlar.
Kanka benim titrek elime döndü amına koyayım.
<laughs>
Dur ya geliyorum ben.
Oğuz, Oğuz devam et Oğuz.
Dur dur oğlum dur. İbo manzara izliyor.
Nereye gidiyor? Abi önümüze
Manzara izlemiyorum aga. Fotoğraf çekiyorum.
Buradayım buradayım.
geldi lavuk.
Geliyor.
Dur sola yanaşayım ben.
Lan. Oğlum içimden geçti amına koyayım.
Tam sigara içiyorum, camda biri dedeye girdi. Sesi duydum. Bir elim bizim alt kattaki komşu oynuyor. Amına siktiğim kirayı zor veriyor. Yazmış Mert.
Ne?
Ya aga ne yapıyorsun İbo?
Hadi çıkıyorum yola.
Kanka geçtim ya, biliyor musun?
Çıktım yola.
Sağa
Geçtim ya biliyor musun ne?
kırmasam çarpmıyordum da. Aha, iki tane ağır bastı önde.
Haydi.
Ben az önce kazada tamponu bıraktım. Arabanın aerodinamik hızlandı.
Benim motor arızası geldi ananı.
Abi sövme abi. Aile içeriğiz biz. Aile için içerik.
Aa eli salladı lan kadın bana kornaya basınca.
Aa motoru var lan. Oğuz sol şeritten dönüyor.
Kadın herkese el sallıyor. Ozan çok yer.
Nerede lan kadın?
Sağda şelale var beyler.
Oğlum otursak ya şuraya.
Oğlum dedim araçtan inin diye F'ye basarak.
Ah be abi. İbo dörtlü açıyor kanka F.
Troll.
Ayıp ediyorsun şu an.
Mert'te 800 var.
Kanka aşağıda kaza yaşanacak. Olsan girecek galiba.
Konvoya bak be. Oğlum bu kadar iyi konvoy yapmayın lan.
Aşağı çok uçasım geldi de.
Denenir denenir.
Ben uçtum.
Aşağısı bak duvar olduğunu düşünmesem aşağı uçarım şu an Oğuzhan'ın önüne.
Yok uçmadım.
Evet ama duvar vardı orada.
Ama duvar var yani eminim.
Görünmez duvar.
Ege gerizekalısı.
Hayda orada bir şeyler oldu.
Ne oldu kanka? Bir şey yok kanka. Araba sürüyorum amına.
Anası. Gir gir götüme gir amına kodumun salası.
Dur.
Ne oluyor lan orada?
Arkadaşlar bana bir şey oldu.
<laughs> Şarkı diyordum, göle uçtum amına koyayım. <laughs> Beyler ön teker yere değmiyor.
Lan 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 lan.
Bana vurmanız lazım.
Vurursam öne gidersin.
Yok önden vurmanız lazım zaten.
Ne oldu buraya ya?
Önden vuramam.
Anasını bellediniz. Seco sen
Geri gitmiyor mu?
Geri gidemiyorum.
çıkamayacaksın ki oradan.
Ön iki teker havada ama.
Beyler arkadan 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 vurun
V'ye bassana.
Ve mi?
bana.
Aynen.
Bastım.
Ya da vurmayın.
Yok kanka tekerler yere değmiyor.
Olsan gir karşıdan çık amına koyayım.
Arkadan vurun. Arkadan vurun.
Giremiyorum ki kanka.
Arkadan vurun. Ya oğlum beni kaldır.
İbo bana bir tane vur bakayım.
İbo bana da vursana arkadan.
<laughs> Sohbete bak.
Nasıl vurayım oğlum?
Ege, Ege, Ege
<laughs>
Ya
çaktırım devam edecek.
Ha?
Burada kalsana, burada dur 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 şunları izleyelim amına koyayım.
Aha. Ananı sikeyim.
Oğlum içinden mi geçiyor lan orada?
İbo.
Aga nasıl vurayım arkadan sana?
İbo. İbo geri gel amına koyayım bir şey yap.
Gelemiyorum geri falan. Amına koyacağım otobüsünü ya.
Olsan dereye uçacaksın la kardeş.
Uçamıyorum.
Kayda dön.
Uçabilsem kurtulacağım.
Kayda dön.
<laughs>
Ne ölebiliyorum ne yaşayabiliyorum.
Ya
Kayda dönün kayda.
Aha Oğuzhan geliyor. Ah be.
Kurtaramaz, kurtaramaz.
Abi taş var şurada taş. Amına koydum taşı var ufacık. Şu taşı Allah aşkına kazma kürekle bir girin ya.
Kayda dön. Minecraft mı oynuyorsun?
ya sikeyim ya.
Hadi lan.
Olsan Dorsey'i de içeri sokmaya çalışıyor şu an.
Hadi. Aha. Ananı sikeyim.
Havada duruyor lan. Sejo ne yapıyor lan?
Havada duruyor harbiden.
Ah be. Sejo gitti amına.
Kayda dön.
Kayda duruyor.
Kayda olsan sen de kayda dön.
Ne kadar geriye gitti?
Abi arkadan arkadan vursaydınız ben çıkacaktım. Çok da kalmamıştım ben amına.
Dur dur ben çıkıyorum az kaldı dur.
Yukarıda ya.
Beyler şu gölden su getirin, motor hararet yaptı ama.
<laughs> Kafayı yiyeceğim.
Kayda dönsene olsan.
Dur bir tur daha deneyeceğim.
Sağda inek var.
Tam çarptığı yerde çıkmasın kayıt.
Dönüyorum. Allah'ım yarabbim ya. Şarkı değişiyordum amına koyayım. 13 geçemiş 8 geçemiş. 8 herhalde.
En yakın hangisi var?
13 de 13 30.
13'e tıkla. Şu karttan açar büyük ihtimalle. Hadi hadi. Tıkla amına. Aha. Ne oldu lan?
Aha.
NPC tıklattı o sana.
Dur ben daha geri dönmedim.
Döndü.
Kanka aynı yerdesin.
Ananı sikeyim.
Olsan 8 geçedi.
Sejo nerede? Ha geliyor.
Bir şey diyeyim, map'te başka fotoğraf yeri var mı? Aa var bir tane daha. Diğer tarafta bu sefer. Innsbruck'un aşağısı.
Sejo çok dramatik bir geliş yapıyor şu an.
Ben oha şey değil mi? Fotoğraf değil mi ama? Neyse çok değil görünce şarkı.
Beyler bir şey deneyeceğim.
Yapma yapma yapma.
Ben Leipzig'e, Londra'ya, Cambridge'e, Londra'ya gitmemişim lan ben.
Sejo kayboldu amına. Lan dur.
Seco ne dinliyor acaba şu an?
Ya da bekletmeyin sizi ya. Şuradan uçmayı deneyecek. Yanında.
Yok kanka duvar koyuyorum uçamam.
Duvar abi duvar aynen. Yavaş yavaş Seco yavaş amına koyayım yavaş.
Ay yine mi yine mi?
Tek atıyorum yavaş şiddetini arttırsana.
Bir yandan AFK değişti.
Adam oraya gelene kadar frene basmıyor ki.
Evet, diğer yarışmacımız geliyor. Onu izliyoruz.
Ege geç önüme dur.
YouTube'da mıyım peki? Şu Hadi geliyorum.
Evet, YouTube'dasın. <laughs> Gelme, öyle düşünerek gelme.
Geliyor geliyor.
Kıza bak kıza bak.
İlk virajı geçebilecek mi yarışmacımız? Geçiyor.
Yarışmacı.
Geçiyor.
Çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı.
<laughs> Kafama girdim.
<laughs> Takla attı. Arkası kalktı.
Bir an dönüyordu ya. Polis yapmış.
Manyak amına koyayım. Düzgün gelsin. Lan polis geldi.
Değil. Bir şey olmaz.
Lan trafik yapmışsın oğlum, amımıza koyacak ha. Çoplayacak bizi.
İlk önce arabanın inmesin.
Ben normal geliyordum ki. Telefona bakarken virajı kaçırdım ama.
İkinci viraja geliyor. İkinci viraja
İbo desene polise F ile arabadan iniyormuşuz.
Polis bey F'yle arabadan iniyorsunuz.
İcari, icari, icari.
Bekleme yapma.
Hadi abi, hadi abi, hadi.
Oğuzhan önümüze
Yarışmacımız döndü abi. Hayırlı olacaklar. Hadi devam ben.
Dur dur Oğuzhan da önümüze geçsin. Ege dur amına koyayım ya.
Sikerler onu önüme. Onu önüme mi koyacağım ya? Arkamıza kalacak her türlü. Burada kan çıkar. Ne yapıyorsun lan? Yok artık, yok artık.
Lan ya kim o ya?
Furkan amına koyayım kim olacak?
Ananı avradını ne oluyor?
<laughs> Ya senin ben amına koyayım ben seni. Gerizekalı yaratık ya.
Abi %54 hasarı dedi. Amına kodumun salağı.
Oğuzhan geç, Oğuzhan geç karşı. Oğuzhan geç.
Nereye geçiyor?
Ya Furkan da hareket et amına koyayım.
Geç önüme geç amına koyayım sağdan geç.
Hareket etsene.
Dur ben kayda dönüyorum. Kayda dönüyorum. Kayda araba gitmiyor. <laughs> Hareket et ya.
Oğuzhan arkada kalıyordu Ege.
Ah, kafam yamuk kaldı benim.
<laughs> En son.
Ne oldu ya? Hani bana yol vermiyordun.
Oğuz geçiyoruz.
Furkan verdi am. Furkan sapıttı oğlum orayı.
Oğuzhan nerede?
Arkaya döndü.
Ne kadar arkaya döndü lan o? Ha. <laughs> O malum virajda.
Arkadaşlar araba sürerken telefonla oynamayın.
Oğuz yavaş. Oğuz. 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 Oğuz.
Ben toplarım kanka, sıkıntı yok.
Oğuzhan Şeker'in sulu virajına geldim.
Sulu virajdan.
Oğlum plastiği biri yere yakın yapacaksın, yatay yapacaksın, devrilmeyecek.
İyi bu.
Ege ne yapıyorsun aga?
İkinci kameradaydım. Manzarayı çekiyordum, fark etmedim.
Kim ki belanı yavşak.
Oğlum bak vallahi kaydı var. İkinci kameradaydım. Görmüyordum ya.
Bana ne amına koyayım herkes de ikinci kameradaydın.
Oğuzhan'ın vurduğu şeylere <laughs> çarptım gene.
<laughs> Ben dörtle gezeceğim. Arabanın üstünde oturuyor gibiyim.
Ananın. Hey. Ufak ufak bir osurduk ha. Ay bu viraj ne ya?
Dörtle bu virajı alabilir miyim inşallah?
Şu buraya geldi amına koyayım.
Az yavaş gidin lan.
Yavaşla lan Sece olsan hey. Motor arızası attı ya.
Kanka tamam. Seco yavaşla.
Bizim konvoy yine başka bahara kaldı. Amına koyayım, konvoy mu olur ya?
İbo ne oldu lan? Niye o kadar yavaşladın?
Dönmüyordu.
Allah'ını sikeyim. Ben de dönemedim.
Araba geliyor soldan, dikkat edin. Otobüs geliyor. Seco gazı bırak, yakıt tüketimi sıfır oluyor lan.
<laughs> Bu şey mi? Sizin oradan bizim eve 20 ile dönmemiz gibi mi?
Evet. Çok iyiydi ya. Yarım litre benzinle sizin eve geldim abi.
Yavaşlasanıza amına koduklarım.
Bayır aşağı. Bayır aşağı gidiyoruz amına koyayım.
Ananı sikeyim. Otobüs geldi karşıdan.
Baba var, baba var, baba var.
Ne babası?
Ananı sikeyim.
Baba işte ama. Bugün kıza da baba var dedim. O ne amına koyayım diyor.
Evet. Öyle oluyor biraz.
Bunun evrensel adı ne?
Kavşak diyorlar. Kavşak.
Kavşak amına.
Kavşak. Dönel, dönel kavşak.
Dön.
Döner
Oğlum arabam yan yattı. Döner kavşak dedi adam. Yan döndüm amına koyayım.
<laughs>
Büyücü.
Turuncu Lamborghini var sağda.
Büyücü amına.
Ya yeter. Turuncu değil artık anla amına koyayım. Oğlum mavi lan.
bende siyah var.
Ya gene geri döndüm. Ananı sikeyim.
Ya siktir de Furkan'ın amına koyayım ya.
He? Duymuyor mu? He.
İleride duracağım.
Gişe deme.
Müsait yerde.
Aa, sağda mavi McLaren var.
Aha.
Ananı sikeyim.
Ne yapıyorsun lan Seco?
<laughs> Senin McLaren'ın kasa yattı götürüyor. Şu gişelerde duralım. Ne bu?
Zaten sen geçmezsen biz de geçemiyoruz.
Uludağ şey mi?
Bu şarkı ne lan?
Ne yaptın lan Oğuzhan?
Amına koyayım ya Oğuz ya.
Oğlum salak mısınız siz?
Ters mi kanka bura?
Deliği mi tutturamıyorsunuz amına koyayım?
Lan hepsi ters bunların, ne yapacağız?
Oğlum çekilsene arkadan.
Hayır değil amına koyayım. Ben sizin kafanızı sik.
Kanka sağ taraf açık amına koyayım.
İbo bekle la.
Oğlum
Ya çıldıracağım ya, şaka mısın amına? Seco dene istersen, girilmiyor yeşillere.
ya Oğuz ben de sana şey yaptım amına koyayım.
Baştaki uyarı, baştaki uyarı ondan mıydı acaba?
Aga bir yerden şarkı çalıyor bende. Radyoyu mu açtım yanlışlıkla?
Ne diyorsun İbo?
Şarkı çalıyor amına koyayım.
Tamam şarkı açık ya Spotify'da.
Oo diye bir şey söyle.
Hayır ETS'den.
Ha.
Bilmiyorum. Egemen ilerlesene yavrum.
Kanka Furkan'ı bekliyorum.
Şuradan bir çıkalım mı ama stres oldum.
Harbiden
<laughs> Korna basıyor.
Furkan çok uzakta lan.
araba geçme amına koyarım.
Tamam gelsin. Furkan'ı bekliyorum. Gerçi şey
Oğuzhan'a güldüm viraj var ya.
Oğlum ilerlesenize.
Hani Oğuzhan göle düşecekti.
Alo.
bir dakika bir dakika. Kaydı kapatayım.
Ben o göle düştüm.
Köle mi düştü?